Merhaba arkadaşlar. Hiç düşündünüz mü? Vücudumuzdaki trilyonlarca hücre nasıl çoğalıyor? İşte bu sorunun cevabı mitoz bölünme. Bugün hücrelerin süper kahraman gibi çoğaldığı bu süreci adım adım keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Mitoz, bir hücrenin kendini kopyalayarak iki yeni hücre oluşturmasıdır. Büyüme, yara iyileşmesi ve hücre yenilenmesi için çok önemli. Ama önce hücre, interfaz denen bir hazırlık kampına girer. Sonra dört aşama gelir. Profaz, metafaz, anafaz ve telofaz. Hadi başlayalım. İnterfaz, hücre döngüsünün mitoz öncesi hazırlık evresidir. Hücre bu aşamada büyür, organellerini çoğaltır ve DNA'sını kopyalar. Profaz evresinde kromatin iplikleri yoğunlaşarak kromozomları oluşturur. Her kromozom, sentromerde birleşen iki kardeş kromatitten oluşur ve bu kromatitler özdeş DNA kopyalarıdır. Çekirdek zarı ve çekirdekçik çözülür, kromozomlar serbest kalır. Sentrozomlar zıt kutuplara hareket eder ve İ ipliklerini oluşturur. Metafaz evresinde İ iplikleri kromozomlara tutunarak kromozomların hücrenin ortasında sıralanmasını sağlar. Her kromozom sentrozom aracılığıyla İ ipliklerine sağlam bir şekilde tutunur. Bu hizalanma genetik materyalin yavru hücrelere eşit dağılımını garanti eder. Anafaz evresinde hücredeki kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. İ iplikleri her kromatidi zıt kutuplara doğru çeker. Böylece her kutba eşit sayıda kromozom ulaşır. Bu süreç hücrede genetik bilginin eşit olarak dağıtılmasını sağlar. Telofaz evresinde kromozomlar hücrenin iki kutbuna tamamen ayrılmış durumdadır. Kromozomlar çözülmeye başlar, kromatin iplikçiklerine dönüşür ve çekirdek zarı her iki kutupta yeniden oluşur. Çekirdekçik de tekrar belirmeye başlar. Aynı zamanda sitokinez süreciyle hücre sitoplazması iki yeni hücreye bölünür. Mitoz bölünme, genetik olarak özdeş hücreler üretir ve kromozom sayısı korunur. İnterfaz, profaz, metafaz, anafaz ve telofaz, yaşamın sürekliliği için kritik bir süreçtir.